Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Ama normal Among Us oynamıyoruz. Ekiple Among Us'ta saklambaç oynuyoruz. Bugün yanımda Mehmet, Emin, Ahmet var arkadaşlar. Ses verin.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Merhaba arkadaşlar, ben Emin.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ekiple beraber Among Us'ta saklambaç oynuyoruz. Başlat Mehmet.
Tabii ki.
Imposter kimse söylüyor arkadaşlar. Diğerleri saklanıyor. Imposter onları bulup öldürmeye çalışıyor.
Tamam. Imposter benim. Emin.
Tamam.
Hareket edebilir.
Şimdi ben e, on beşten o, yoksa ondan mı geriye sayıyorum? Saklambaç oynuyoruz ya.
on beş tane.
on beş.
Ondan saysan yeter.
on, dokuz, sekiz,
Tamam hadi.
Biz de saklanıyoruz arkadaşlar.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ben de şuraya
Ee, Emirhan bir
Geliyor.
saklanayım.
şey sorabilir miyim? Hareket edebiliyor muyuz acaba?
Bir kere saklanıp bekliyorsun.
A few minutes later.
Emin başladın mı?
Baş, başladım, arıyorum sizi.
Herkes saklandı değil mi?
Evet. Ay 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 ay. Hayır.
Ama Ahmet
Hayır.
Ne?
kaçıyor.
Ahmet'i kovalıyor. Ahmet nereye gitti?
Saklandım.
Emirhan sen nereye saklandın?
Ben güzel bir yere saklandım.
Aa,
Kimsenin bulamayacağı.
Emin ol çok güzel bir yer. <laughs>
An!
Merhaba.
Bokoto yemiş şişko, eyvah ko.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Kaçıyorum şu anda evinden. La kesecek beni.
Hayır.
Tekrar oyna diyeyim.
Evet. Emirhan bir sen...
Katil benim.
Katil Ahmet arkadaşlar.
Ahmet.
Ahmet ortaya geç say.
Tamam.
Ondan geriye say.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geldim. Saklandınız mı?
Saklandım ben.
Evet.
Evet. Ben de saklandım.
Ha? Aa, <laughs> öldüm ya direkt.
Aa!
Mehmet güzel bir yere saklan da öldürmesin ikimiz. İkimiz de.
Kanka ben muhtemelen öleceğim ama en azından geldiğini gördüm. Ahmet.
Ya kesemiyorum ya.
Bir saniye. Şu anda orada bir kovalamaca var. <laughs>
Aa.
Kaç Mehmet kaç.
Kaç kaç.
Geliyorum geliyorum kaçın.
Aa geliyor.
Ahmet Emin'i kovalıyor.
Merhaba. Hop.
Ama ben çok güzel bir yer buldum.
Gel. Haydi.
Emin çok iyi kaçıyor.
Mehmet ne yapıyorsun orada? Kesecek seni.
<laughs> Bulamaz kanka.
<laughs> Kazandım.
Emin konuşmasan görmezdi var ya.
Bir daha başlat Mehmet.
Hayır o, o, o bana bakmıyor ki.
Evet.
Kim imposter? Abi ben imposterım.
Tamam.
Hadi bakayım yine koyacağım.
Ondan geriye sayıyorum, saklanın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam.
Başladım. Herkes saklandı mı?
Evet.
Yani.
Evet.
Ahmet'i kestim.
Abi ciddi misin?
Tüh be.
Şu anda diğerlerini arıyorum arkadaşlar.
Birazcık zor değil. Kolay.
Hayır. Beni buldu, beni buldu, beni buldu.
Lan süren dolmadı ya. Süre dolsa. Lan takıldım.
Şansına küs.
Bir dakika, sürenin dolması gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Şu an çok rahat bir şekilde keseceğim. Süre doldu.
Oyunun bug'ını buldum.
Bekle sen. Nasıl kesiyorum sizi? <laughs>
Ya.
Ya. Tekrar.
Katil benim Ahmet.
Bir kere de ben olayım ya.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geliyorum.
Gel.
Aa, abi saklamamışsın. Gel buraya. Gel.
<laughs> Ahmet ya.
<laughs>
Al.
Abi demesinden anlamalıyım.
Ya süre var, süre var, süre var. Süre var. Yaklaşabilirsiniz.
Emirhan mükemmel koşuyor.
Ahmet şu ana kadar hiçbirini öldürdün mü?
Evet.
Yok, süre var hala. Bitmedi.
Ben öldüm. Emo koş.
Neredesiniz?
Bulabiliyorsan gel öldür Ahmet.
Hmm, bulamayacak.
Bulurum ki. Yarım yerim.
Bulacak kanka, vazgeçtim.
Hadi vur.
Neredesiniz o zaman? İşte.
Hayır.
E, gidemedim.
<laughs> Ee, Ahmet tam da yanın, yanındaydım.
Emirhan cidden ölmedi mi? Yoksa bilmiyorum.
Neredesin?
Emo oradan gitme.
Beni burada bulamaz ya.
Kanka <laughs> Emin de öyle düşünmüştü.
Ya buldu beni. <laughs> Kaçıyorum.
Buldum ama kovalıyorum şimdi.
Kaçtım Ahmet gel. Bulam.
Bulurum.
Impost'un görüş alanı şeyi dar ya.
Aynen.
Aslında Ahmet kaç kere yanınızdan geçti, hiçbirini görmedi.
Daha eğlenceli oluyor böyle.
Aynen.
Ama bende ışık var. Büyük.
Işık var da diğerleri daha fazla alan görüyor.
Ahmet biz daha fazla alan görüyoruz.
Aa, aa,
Biz
Uuu, kazandım.
öldüm ya. Kameradan izlerken öldüm.
Hadi.
Ee, bu son elimiz arkadaşlar.
Abi hiçbirini
Ben katilim.
Imposter kim?
vermezsin ya.
Ebe benim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Tamam.
Başladım.
Aslan.
Tamam.
Kamerada kimse... Abi Emin zannettim.
<laughs>
Kaçamadım.
Arıyorum şu anda.
Aga be.
Ahmet saklan bir yere.
<laughs>
Saklanıyorum işte.
Ya.
Süre dolmadığı için öldüremiyorum ki ya.
<laughs>
Ama kovalıyorum, öldüreceğim.
Hayır.
Tutamayacaksın Emirhan.
Varım lan.
Emin durdu.
Bir dakika.
Ha, Emin'de lag var ya. Ya da bende var.
Emin de Emin de var. <laughs>
Allah!
<laughs>
Lan takıldı.
Ahmet nasıl kaçtı?
Emin'i bulup öldüreceğim ya.
Kaçtım işte.
Yerini söylesem mi ki diyeceğim de bulamadım ki daha Emin'i.
Ben bulurum.
Ha, buldum. <laughs> Oy, Emin kaç.
Lan. Bir dakika, o Emin'i bulup öldüreceğim.
Abi cidden öyle mi saklandınız?
Dur, şurada olabilirler.
Ahmet'in yerini söylesem mi ki?
Söyleme Mehmet.
Hayır, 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 hayır.
Yer söylemek yok.
Hayır. Allah!
<laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, demek istediğiniz bir şey var mı ekip?
Like atıp abone olsun.
Tabii ki.
Bu videoya kaç like gelsin?
Oğlum bunlar.
on beş like atın arkadaşlar.
Arkadaşlar daha fazla ekiple video görmek istiyorsanız on beş like istiyorum. on beş like gelirse ekiple yeni bir video atacağım. Gene Among Us videosu olabilir. Brawl Stars da olabilir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.